Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsanevi nasıl çıkartılır onu göstereceğim. Ben bu taktikle Crow çıkardım. Birkaç maç attım tabi, seviye 3 oldu. Ve 5 rütbe şu an. Başka karakterler de çıktı. Grom Neyse, videoya geçelim. Arkadaşlar, öncelikle dükkana giriyoruz. Sonra buradaki hepsini alıyoruz. Bunu alalım. Bir de şunu alın. Altını ben işte olsun. Fakirseniz almayın. Alamazsınız kartı. Şimdi buraya 10 kere Leon yazıyoruz. Ama şöyle yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yapıyoruz. Bu kupayla alınıyor. Eğer bunda daha az kupalarım var. Kimse almayın. Şimdi alın. Hesaplaşma girin. Çift hesaplaşma oynayın biraz. Çift hesaplaşmada birinci olmaya çalışın. Hemen girelim. Evet, kutuları alalım. İki yükümüz oldu. Ben şimdi kazanana kadar videoyu durdurayım. Arkadaşlar, birinci olduk. Gördüğünüz gibi birinci olduk. Takımın birinci oldu diyor. Ve şimdi gelin. Buradan kutu açacağız. Kutularını çekmek istemiyorum. Biraz dolana kadar kutu açacağız şimdi. Şimdi Burayı doldurmak için bunlardan girmek istiyorum. Ya da böyle bir şey girmek istemiyorum. Ben çok düşmek istemiyorum. O yüzden bundan açacağım. Rico ile atmayı unutmayın. Şimdi ben yine geliyorum. Gördüğünüz gibi aldım. Ve kaçıyorum. Ve Leon çıktı. Gördüğünüz gibi Leon'umuz burada. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olun. Bay bay.